Hamburgerimiz hazır oldu. Üçüncü bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ve abone. Arkadaşlar bakın. Benim yaşım büyüdü. Bak karakterim sekiz yaşındaydı, on oldu. Bir farklılık görüyor musunuz? Şu paralarımızı toplayalım. Yemekler alalım. Paraları topla topla. Yemekler alalım. Hadi bakalım gidelim. Bakalım neler yapabiliyormuşuz. Hmm. Süt, yumurta, sungar, patates, havuç, domates. Hmm, limon da var da alamıyorum. Ay alabiliyorum. Hmm, limon. Limon, limon. Hmm, limon, limon. Hmm, limon. Yok olmuyormuş arkadaşlar. Bu ne ya? Bunu yaptım. Arkadaşlar şimdi bununla bunu, sungar bunu. Bir dondurma yaptık. Şimdi de bunu, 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 bunu. Bununla bunu, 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 Şimdi yer açalım. Bir tık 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 gidip ding basalım. Şunu alalım. Allah al. Alalım. Hmm, cheeseburger. Hmm, süt burger. Larımızı koyalım. Bunu koyalım. Şunla doyalım. Diğerlerini de pişi, pişsin. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Woo! Hadi olun, olun. Olmuyor ya bunlar. Aa. Olun lan olun. Olun, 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 olun. Olamıyorsunuz. Ne, ne yapıyorum ben? Doğru ya, ben ne yapıyorum? Hadi pişin. Nanga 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 nanga. Yemekler alıyorum. Nanga nanga. Yemekler alıyorum. Bir do la nu ni na no. Na nu ni ni na nu nu. La nu nu na. Paralarımı aldım. Yemekler hazır olun. Ya bunlar da hazır olmuyor ya. Hazır ol. Bak muzlu tatlı. Muzlu tatlı. Muzlu <coughs> tatlı. Muzlu tatlı.
Şöyle bir gideyim. Hazır olmadınız mı? Ben bir şeyler alayım. Hazır olmadıysa bunlar. Hazır olmaları için bir şeyler alayım. Bunlar nerelere hazır olur? Ben biliyorum öğretmenim. Buna hazır olurlar. Ama şu havuç kara bir tanesi patatesi. Bakın arkadaşlar. Hamburgerin tarifini bir daha söylüyorum. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Bakın. Buradan bunları alıyorsunuz. Ve bunları alıyorsunuz. Bitti. Burayı bak şu orta yeri no no. Ama daha abartıp buraları da buraları da bunu alıyoruz. Ve bunu alıyoruz, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Burayı almıyoruz zannetmeyin. Bak. Bun, ilk bunu alıyoruz. Bu on milyon. Bu iki milyon. Bu da birkaç K. Bu da çok kolay. Bu da